Merhabalar. Cüneyt Usta Kasap'ın yeni konsept butik ürünlerinden bir tanesi olan ve yine Cüneyt Usta imzalı Anadolu köftesini sizlere tanıtacağım. Ürünümüz tavuk kıyması, tuz, karabiber, yenibahar, girit kekiği, kişniş ve haşlanmış pirinçle birlikte bu forma geliyor. O zaman ne yapalım? Hadi hazırlayalım. Köftelerimizi derin tava ya da tencerenin dibine eşit bir şekilde yerleştiriyoruz. Ve sonrasında arzu etmiş olduğunuz sebzeleri köftelerimiz büyüklüğünde doğrayıp üzerine ekleyeceksiniz. Köftelerimizin büyüklüğünde patateslerimizi doğrayacağız. Yine aynı şekilde eşit şekilde doğramaya devam edeceğiz. Kabaklarımızı da doğruyoruz. Biraz şekilli olsun derseniz yine aynı şekilde farklı bir teknikle doğrayabilirsiniz. Şimdi havuçlarımızı doğrayacağız. Bir tane daha. Arzu ederseniz kereviz sapı, pırasa da kullanabilirsiniz. Sebzelerimiz hazır. Köftelerimizi alıyoruz ve doğramış olduğumuz sebzeleri köftelerimizin üzerine gelişigüzel bırakıyoruz. Tabii siz pırasa, kereviz sapı da kullanabilirsiniz. Ve sonra ne yapacağız? Köftelerin üzerine çıkana kadar su ilave edeceğiz. Ve zeytinyağı ilave edeceğiz. Ve sonrasında da baharatlarımız, tuz, tatlı kırmızı toz biber, kuru kekik ve isteğe ve talebe göre de acı pul biber atabilirsiniz. En sonunda da daha çok lezzetli hale getirebilmek için tereyağı parçalarıyla birlikte ocağın üstünüze koyabilir. Kısık ateşte 25 dakika kaynatmanız yeterlidir. Evet, köftemizin üzerine baharatlarımızı ve tereyağımızı ilave ettik. Ve artık sadece pişirmek kalıyor. 35-40 dakika boyunca orta ve kısık ateşte kaynayıp çekene kadar suyunu pişireceğiz. Köftemizi pişirdik ve şimdi servise hazırlayacağız.
Köftemizi böyle 1 kilogramlık paketler halinde sizlere gönderiyoruz. Arzu ederseniz online olarak kasaptanal.com üzerinden sipariş edebilir ya da Cüneyt Usta Kasap şubelerine gelerek ürünü satın alabilirsiniz. Sağlıkla kalın.